Gezegenimizde ziyaret edilebilecek sonsuz sayıda güzel yer ve aynı şekilde hayranlık duyulacak çok fazla muhteşem yer var gibi görünüyor. Etrafınızda neler olduğunu görmek için ihtiyacınız olan tek şey merak. Doğanın mucizesi nefes kesici manzaralardan sıradan bir buzağın hareketlerine kadar sayısız şekilde kendini gösterir. Bu programın amacı size mucizevi mavi gezegenimizin olağanüstü çeşitliliğini sunmak ve böylece bunları sizin de keşfetmenizi sağlamaktır. Büyük Britanya ve İskandinavya arasındaki denizde birçok ada bulunmaktadır. Gulf Stream olmasaydı bu adaların hepsi karla kaplı kalacak ve yaşam sürdürülebilir olmayacaktı. Atlantik Okyanusu'ndan Güney Amerika'ya kadar akan ılık sular ılıman ada iklimini, zengin doğayı ve binlerce yıl öncesine uzanan tarihi açıklamaktadır. İşte bugün doğanın mucizelerinde ziyaret edeceğimiz üç ada: Vesterålen, Fair Isle ve Yorkneys. Üç ada, üç eşsiz yer, üç durak. İlk olarak Vesterålen isimli mucizeyi tanıtacağız. Vesterålen, ünlü Lofoten adalarının güneyinde yer alır. Ve en büyüğü, iki bin iki yüz elli kilometre karelik yüzölçümüyle Norveç'in ikinci büyük adası olan Hinnøya olmak üzere birçok küçük adadan oluşur. Adalardaki nüfusun çok seyrek olması, çevredeki doğanın insan eliyle bozulmamasını ve Vesterålen'ın İskandinav doğasının bir arada bulunduğu bir yer olarak kalmasını sağlamaktadır. En yüksek dağ olan Moisal'ın sadece bin iki yüz altmış iki metre olmasına rağmen bir balıkçı köyünün üzerinde gururla ve dimdik durmaktadır. Ayrıca deniz tarafından görülebilir. Dağın zirvesinden kristal berraklığındaki göller, yemyeşil otlaklar ve pek çok farklı kuş türünün yuva yaptığı engebeli sahil görülebilir. Vesterålen'da kış mevsimi nispeten ılımandır. İlkbahar ve yaz geldiğinde çayırlar rengarenk çiçeklerle bezenir. Vesterålen Kuzey Kutup Dairesi'nin ötesinde yer aldığından ziyaretçiler güneşin ufkun altında hiç batmadığı yaz aylarında kutup gününün büyüsüne hayran kalabilirler.
Kutup günlerine tanıklık eden ilk kaşifler Sami halkıydı. Binlerce yıl önce Sami halkı avcıydı. Tarıma yönelmeleri ise ancak son zamanlarda gerçekleşti. Rengeyi yetiştiriciliği bugünlerde adalarda geçmişte olduğu kadar popüler değil. Yine de bu geviş getiren hayvanların elli bini Norveç'te yaşamaktadır ki bu da bugünkü dünya rengeyi nüfusunun yarısından fazlasına tekabül etmektedir. Sürüler Vesterålen dağlarındaki resmi av hayvanlarının yakalanması yoluyla desteklenmektedir. Rengeyiklerinden pek çok şekilde faydalanılmaktadır ve bir tür İskandinav ineğidir. Sadece et değil, süt de sağlarlar. Daha hassas olan sığırların aksine sert İskandinav koşullarına karşı çok daha dayanıklıdırlar. Bu nedenle postları sıcak giysiler için değerli bir malzemedir. İlk bakışta sanki kumsalları ve turkuaz mavisi deniziyle unutulmuş bir Karayip adasına taşınmışsınız gibi görünebilir. Oysa hala Vesterålen'dayız ve sert İskandinav manzarasının daha ılımlı yönünü deneyimliyoruz. Bozulmamış kıyı şeridi, denizin üzerindeki yüksek kayalıklara yuva yapan çok sayıda göçmen ve yerleşik kuşu kendine çekiyor. Özellikle deniz kartalı iki buçuk metrelik kanat açıklığıyla dev boyutlara ulaşarak Avrupa'nın en büyük yırtıcı kuşu haline geliyor. Deniz kartalı mavi gökyüzünü kıyıda koloniler halinde yaşayan ve oldukça küçük olan pafinlerle paylaşır. Pafinler büyüklükleriyle aldatıcıdır. Gerçekte dakikada dört yüz kez kanat çırpma ve saatte doksan kilometre hıza ulaşma yetenekleriyle uçuşun ustalarıdırlar. Vesterålen kuş gözlemcileri için gerçek bir cennettir. Tek yapmanız gereken hareketsiz durup fulmarları, martıları, sümsük kuşlarını izlemek ya da dört farklı skua türünü tespit etmeye çalışmaktır. Burada insanın doğaya müdahalesi neredeyse yok denecek kadar azdır. İnsan müdahalesinin gerekli olduğu birkaç durumda da bu doğayla mükemmel bir uyum içinde olacak şekilde yapılır. Doğa, insan çabalarını kendi ihtişamının çarpıcı tezahürleriyle ödüllendirir.
Eriyen kar ve yüzey göllerinden gelen suyla beslenen çarpıcı şelaleler buna iyi bir örnektir. Bazı şelaleler yüzlerce metre yüksektir ve ilkbaharda çözülme sırasında çok genişleyebilir. Su uygun bir semboldür. Özellikle şelaleler vahşi, güzel ve bozulmamış bir şekilde kalacağı konusunda kendinden emin, gerçek bir şaheser. Vesterålen'ın ayırt edici özelliği sertlik ve dinginliğin zıtlığıdır. Bir yandan sakin göllerin ve yemyeşil çayırların hakim olduğu bir manzara boyunca yüzlerce kilometrelik trekking yollarını merak edebilirsiniz. Diğer yandan suyun çıkıntılı kayalıkların üzerinden çılgınca akıp gidişini hayranlıkla izleyebilir ya da İskandinav fiyortlarının büyüleyici güzelliği karşısında şaşkına dönebilirsiniz. Vesterålen, tıpkı Norveç'in geneli gibi fiyortlar olmadan aynı şekilde olmazdı. Fiyortlar çok eskiden kalma bir mirastır. Buzul çağı sırasında buzullar denize doğru çekildiğinde oluşmuşlardır. Akıl almaz bir buz kütlesi nehir vadilerinden aktı ve geride muazzam izler bırakarak bu manzarayı oluşturdu. Güneş Vesterålen'ın üzerinden batıyor ve bize Büyük Britanya'nın en izole adası olan Fair Adası'na doğru birkaç yüz kilometre ilerleme zamanının geldiğini haber veriyor. Fair Adası, Shetland Adalarından otuz sekiz kilometre uzaklıkta yer alır ve Britanya Adaları'nın en uzak yerleşim bölgesidir. yedi yüz altmış sekiz hektarlık yüzölçümü onu insanların isteyerek yerleşeceği bir yer olmasını engelliyor. Buna rağmen adada ilk yerleşim Yeni Taş Devri'nde gerçekleşmiş ve o zamandan beri de yerleşim devam etmektedir. Körfez akıntısı kışın sıcaklığın beş santigrat derecenin altına düşmesini ve yazın ortalama yirmi derece olmasını sağlamaktadır. Bugün adada çoğunlukla tarımla uğraşan seksen yerleşimci bulunmaktadır. Eski Vikingler buraya Koyun Adası derlerdi. Şimdiki adı olan Fair Isle, son derece sakin ve huzurlu bir ada olmasından kaynaklanmaktadır. İskoç tarihçiler ve ekolojistler için önemli bir yerdir.
Bu nedenle ada sakinlerine arazi kiralayan ve böylece çevreyi koruyan bir hayır kurumu olan National Trust of Scotland'ın koruması altındadır. Kalma izni olan herkes izolasyonla ve gece gündüz kıyı şeridine saldıran dizginlenemeyen denizle başa çıkmak zorundadır. Kalanlarsa doğa tarafından cömertçe ödüllendiriliyor. Hem gökyüzünde hem de birçok koyda muhteşem bir manzara gözler önüne seriliyor. Çevredeki sular burada yaşayan farklı türdeki hayvanlar açısından Avrupa'nın en zenginleri arasındadır. Nadir bulunan Atlantik gri foku da dahil beşi fok olmak üzere yirmi bir farklı deniz memeli türü bulunmaktadır. Fair Isle fok aileleri için bir cennettir. Etrafındaki el değmemiş deniz bol miktarda yem ve güvenlik sağlamaktadır. Fokların dikkat etmesi gereken tek şey dalga kıranlar ve katil balinalardır. Foklar sinsiliklerini sevimlilikle maskeleseler de bir katil balina saldırdığında bunun bir faydası olmayacaktır. Önemli olan çevik olmaları. İnanılmaz manevraları onları bu korkulan yırtıcılardan oluşan bir sürünün saldırısından kurtarabilir. Deniz biyologları her yıl onlarca yeni doğan saydıklarından fokların burada geliştiğine ikna olmuş durumdalar. Güney Feneri bin dokuz yüz doksan sekiz yılında İskoçya'daki son elektrikli deniz feneriydi. Bu da medeniyetin sadece birkaç saatlik uçuş mesafesinde olmasına rağmen gürültüsünün Fair Isle'a önemli bir gecikmeyle ulaştığı anlamına geliyor. Koyun yetiştiriciliği ada sakinlerinin çoğu için en önemli ticaret olmuştur. Ve halen de öyledir. Koyunlar her zaman hayatta kalmak için bir araç ve bir gelir kaynağı olmuştur. Yünleri en iyi kalite olarak kabul edilir ve tipik yerel desenli kazak örmek bir gelenek meselesidir. Neredeyse yerel koyun eti kadar iyi bilinmektedir. Fair Isle'ın mükemmel yünü ve lezzetli koyun etinin gizemi kolayca çözülebilir. Koyunlar burada son derece iyi beslendiğinden çiftçiler çeşitli ırkları deneyebilmektedir. Örneğin Shetland, Texel ve Cheviot koyunlarının bir melezi burada kendini evinde hissediyor. Çiftçiler ayrıca koyunlara o özel kıvılcımı vermek için genellikle Güney Afrikalı koçlar besliyorlar. Bir zamanlar Fair Isle'da o kadar çok koyun varmış ki otlaklar yetersiz kalmış. yirminci yüzyılın ortalarında çiftçiler mevcut her bir çimenlik alanı kullanmak zorunda kalmışlar. Her yaz koyun sürülerine ulaşılması zor koyun kayasına dengesiz tekneler ve halatlar kullanarak taşırlardı. Buna değerdi.
Fair Isle'da fauna, denizde, karada ve havada kendini gösterir. Ada uygun konumu nedeniyle her yıl binlerce göçmen kuş için bir dinlenme istasyonu haline gelmektedir. Bu nedenle Fair Isle kuş gözlemcileri için mükemmel bir yerdir. Kuş gözlemciliğinin popülerliği, adayı bin dokuz yüz kırk sekiz yılında üç bin beş yüz sterline satın alan ve burada bir kuş gözlemevi kuran George Watterson'ın çalışmalarının doğrudan bir sonucudur. Böylece göçmen kuşların davranışlarının bilimsel olarak faydalı gözlemini ada sakinlerinin geleceğini güvence altına almakla birleştirdi. Ada İkinci Dünya Savaşı'nda büyük bir yıkıma uğradı ve Watterson'ın istasyonu olmasaydı Fair Isle çoktan unutulmuş olabilirdi. Martılar ve karabataklar Fair Isle'ın daimi sakinleri arasındadır. Kışın güvercinler, çaylaklar, altın gözler, ağaç kakanlar ve glaucus martıları da vardır. Kayalıkların yüksekliğinden onların maskaralıklarını izlemek o kadar dokunaklıdır ki insan neredeyse her kanat hareketini ve her rüzgar esintisini algılar. Burası devasa martı ve diğer kuş türlerinin geldiği yaz aylarında ana göç mevsiminin başlamasıyla gerçek bir kuş gözlemcisi cenneti haline gelir. George Watterson ada için eşi benzeri görülmemiş bir şey yaptı ve izinde gidenler onun mirasını yerine getirmek için çabalıyor. Kuş gözlemevi çalışanları kuşların yakalanması ve izlenmesi için özenle seçilmiş noktalara ağlar kuruyor. Derek Shaw her gün tüm ağları kontrol ediyor ve yakalanan kuşları dikkatle halkalıyor. Çalışmalarıyla sadece göçmen kuşların rotaları hakkındaki boşlukları bilimsel gerçeklerle doldurmakla kalmıyor, aynı zamanda Fair Isle'a endemik olan Fair Isle Wren'in sayılarını da izliyor.
Derek'in düzenli bir işi var ama aynı zamanda ornitoloji istasyonunun bakımından da sorumlu. İstasyonun inşası Fair Isle kuşlarının dünyanın geri kalanı için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yapı, Büyük Britanya, Avrupa Birliği ve farklı bağışlarla yardım eden tüm Avrupa ülkelerinin insanları tarafından ortaklaşa finanse edildi. Derek'in her yaz adada rehberlik ettiği en yaygın ziyaretçiler Avrupalılar. İstasyon henüz tamamlanmadı. Bina tamamlandığında kuşların dünyasını gözlemleyebileceğiniz eşsiz bir otel haline gelecek. Derek'in binayı başarıyla tamamlaması, kuşları da Orkney'lere bir göz atarken konserlerine devam etmeleri için yalnız bırakalım. Büyük Britanya yakınlarındaki Orkney takım adalarına ait yetmiş ada, anakarayla kuzey ve güney adaları olmak üzere üç gruba ayırmaktadır. Orkney'ler şu anda İngiliz yönetimi altındadır ancak bu her zaman böyle olmamıştır. Tarih, ilk yerleşimcilerin gelişinden bu yana geçen dört bin yıldır burada yaşanmaktadır. Bunun kanıtı Skara Brae adlı Neolitik anıtta yatmaktadır. Taş Devri Köyü Avrupa'da türünün en iyi korunmuş yerleşim yerlerinden biridir. Evlerin yerleşimi ve donanımlarının parçaları hala görülebilmektedir. İklim Gulf Stream'den çok fazla etkilenmektedir. Arkeolojik bulgular Orkney'lerin binlerce yıl önce özellikle ılıman iklimi ve mükemmel deniz ürünleri nedeniyle popüler hale geldiğini göstermektedir. Avrupa'nın geri kalanının aksine adalar kar ve buzla kaplı değildi ve deniz gerekli beslenmeyi sağlıyordu. Orkney'ler az ya da çok antik tarihle iç içedir. Hükümet tarafından yönetilen resmi alanların yanı sıra arazi sahiplerinin genellikle kuyu kazarken tesadüfen buldukları diğer özel Neolitik mezarları ve kazı alanlarını da ziyaret etmek mümkündür. Huzurlu sahil çayırları, deniz yıldız çiçeği, deniz ada soğanı ve Orkney'lere özgü İskoç çuha çiçeği gibi renkli çiçekleriyle tanınır. Orkney'ler sadece antik tarihe değil, çalkantılı geçmişe de tanıklık etmiştir. İngiliz Kraliyet Donanması'nın Scapa Flow koyunda stratejik açıdan önemli bir üssü vardı. Winston Churchill limanın savunmasızlığını fark etti ve denizaltı saldırılarına karşı koruma olarak beton set inşa ettirdi. Bu başarı bin İtalyan savaş esiri tarafından tamamlanmıştır. Bir Alman denizaltısı dışında hiçbiri Scapa Flow'a giremedi.
Set bugün yollar için ideal bir dalga kıran ya da set görevi görmektedir. Vikingler de üç yüz kilometre karelik Scapa Flow'u liman olarak kullanmışlardır. Ortalama derinliği sadece otuz metre olan bu sakin koy, deniz ürünleri için ideal bir kaynaktır. Gulf Stream tarafından ısıtılan sakin sular birçok canlı için ideal bir yaşam alanıdır. En sevilen yerel lezzet kahverengi yengeçtir. Yetişkin kahverengi yengeçin çapı yirmi beş santimetreye ve ağırlığı üç kilograma kadar ulaşabilir. Dişi yengeçler her kış iki yüz elli bin ile üç milyon arasında yumurta bırakır. Erkekler yaşamlarının ilk sekiz yılında yılda bir santimetre hızla büyürler. Daha sonra büyüme yılda iki milimetreye kadar yavaşlar. Dişiler bu oranın yarısı kadar büyür. Dünyada yıllık yaklaşık elli bin ton olan kahverengi yengeç avının yarısından fazlası tam burada, Scapa Flow'da yakalanmaktadır. Etli yengeç lezzetine düşkün olanlar sadece insanlar değildir. Fok popülasyonu da en az insanlar kadar düşkündür. İnsanoğlu her zaman doğal zenginliklerden en iyi şekilde yararlanmayı başaran yaratıcı bir yaratıktır. Britanya'nın en kuzeyindeki viski damıtma tesisi buna iyi bir örnektir. Yerel maltın kendine özgü güçlü ve dumanlı tadı buğdayın işlenmesiyle elde edilir. Buğday, çimle beslenen ızgaralar üzerinde ısıtılır. Buğday mayalanmaya bırakılır ve ardından iki kez damıtılır. Daha sonra bir zamanlar şeri için kullanılan meşe fıçılarda en az on iki yıl olgunlaşmaya bırakılır. Distilat böylece özel tadını ve rengini kazanır.
Orkney adalarının geniş düzlükleri, Gulf Stream tarafından yıkanan diğer tüm kuzey adaları gibi koyun yetiştiriciliği için idealdir. Buradaki koyunların yünleri alışılmadık koyu bir renk tonuna ve etleri de çok farklı bir tada sahiptir. Bunun nedeni otla ve ayrıca gelgit sırasında kıyıya vuran deniz yosunuyla beslenmeleridir. Deniz yosunu temel besinlerinin bir parçasını oluşturur ve yünlerinin özel rengini ve etlerinin alışılmadık tadını açıklar. Sakın yanılgıya düşmeyin. Keçi gibi görünseler de aslında koyundurlar. Doğayla yakın temas ve çevre sulardaki fok bolluğu, fok insanlarına dair efsanelerin ortaya çıkmasına neden olmuştur. Yerel mitolojide foklar güzel insanlara dönüşebilir ve insanlara yardımcı olabilirler. Kirli sular ve bazen unutulan balıkçı ağları foklara zarar verebilir. Bu nedenle Orkney halkı gelecek nesiller için onları korumak amacıyla aktif olarak onların refahıyla ilgilenir. Tıpkı Fair Isle gibi Orkney'lerde kuşların göç yolu üzerinde yer almaktadır. Ziyaretçiler doğal zenginliklerle uzun ve zengin bir tarihin mükemmel bir şekilde dengelenmiş deneyiminden faydalanabilirler. Adalar geçmişten bu yana çok fazla değişmemiştir ve bu nedenle Vikingler, eski Orkney sakinleri ve kraliyet donanması subayları tarafından hayranlık duyulan aynı fauna ve florayı sunmaktadır. Güneş adaların üzerinde batıyor. Orkney, Vesterålen ve Fair Isle'ın üzerinde. Bugünkü bölümde tanıtılan tüm bu yerler, kuzey enlemlerinde büyüleyici doğa ve çarpıcı manzara bakımından hiçbir şeyin eksik olmadığını bize gösteriyor. Bulanık deniz zaman zaman yüksek kayalıklara saldırabilir ve rüzgar açık düzlüklerde çılgınca esebilir. Ancak adalar kutup ikliminin soğuk parmaklıklarından korunur ve bu nedenle insanlar ve hayvanlar burada gelişir. Bu bir mucize. Bu programda size tanıtmak için çabaladığımız bir doğa mucizesi. Mucizeler genellikle masallarla ilişkilendirilir. Ancak biz herkesin gerçek hayatta mucizeleri deneyimleyebileceğini kanıtlama arayışındayız.
Gezegenimizin mucizevi köşelerine yaptığımız yolculuk şimdilik sona eriyor. Zorlayıcı ve cömert dünya gezegenimizin bir sonraki keşfinde Afrika'ya, özellikle de Matabele topraklarında tipik Afrika hayvanlarının güzelliğiyle karşılaşacağımız Zimbabwe'ye gideceğiz. Zambezi Nehri üzerinde Zambiya sınırında bizi nefes kesici şelaleler bekliyor. Hepsi doğanın mucizelerinde. Umarım bize katılırsınız.